Burcunuz iki bin yirmi dört yılında bir dizi büyülü deneyimle karşılaşacak gibi görünüyor. Yılın başında etrafınızı saran olumlu enerjiler onları içsel keşiflere ve yaratıcılıklarını ortaya çıkarmaya yönlendirecek. İş ve kariyer alanında burcunuz yaratıcı projelerde parlayacakları bir dönem başlıyor. Bir sanat eseri, müzik ya da yazı iki bin yirmi dört yılı yeteneklerini sergileme ve yeni fırsatlar yakalama şansını getirebilir. Belki de beklenmedik bir iş teklifi ya da yaratıcı bir proje kariyerlerinde önemli bir adım atmaya yönlendirecek. Finansal konularda burcunuz dengeli bir yaklaşım benimseyerek maddi konularda daha güvende hissedebilirler. Tasarrufları artırma ve harcamalar konusunda dikkatli olma, burcunuz mali durumlarınızı güçlendirebilir. Kişisel gelişimine odaklanmaları için de bir yıl olacak. Yeni beceriler öğrenmek, hobilere zaman ayırmak ve ruhsal dengeyi bulmak için çeşitli aktivitelerle ilgilenmek, burcunuz kendilerini daha iyi anlamalarına ve içsel huzuru bulmalarına yardımcı olabilir. Aşk ve ilişkilerde burcunuz romantik bir atmosferde yüzecek gibi görünüyor. Beklenmedik bir buluşma veya mevcut ilişkilerde derinleşme olasılıkları var. Birlikte geçirilen özel anlar duygusal bağları daha da güçlendirecek. Finansal anlamda burcunuzun şansları iki bin yirmi dörtte yükselebilir. Akıllıca yapılan yatırımlar veya beklenmeyen fırsatlar maddi açıdan olumlu gelişmelere neden olabilir. Sağlık konusunda içsel denge ve huzur arayışı, fiziksel ve zihinsel sağlıklarına olumlu etki edebilir. Yoga, meditasyon veya doğa ile iç içe geçirilen zaman, burcunuz enerjilerini dengelemeye yardımcı olabilir. Bir partnerle olan iletişimde açıklık ve adalet, ilişkilerini güçlendirecek anahtar kelimeler olabilir. Beklenmedik romantik sürprizler ve beraber yaşanacak anılar kalplerinizi ısıtacak. Kariyer yolculuğunda burcunuz, ekip çalışmasına önem vererek başarılı projelerde yer alabilirler. Yaratıcılıklarını ortaya koymak için uygun bir yıl olabilir. Yeni iş fırsatları, kariyer planları bakımından olumlu değişiklikler yapma şansı verebilir. Sağlık açısından burcunuzun beden ve zihin sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gereken bir dönem olabilir. Düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve stres yönetimi enerji ve vitalite kazandıracaktır.